Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Bütün Müslüman kardeşlerime Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum. Allah'ın Celle Celaluhu'nun huzur esenlik, hayrı, sağlık, mutluluk, başarı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun diyor Rabbimden Celle Celaluhu'dan Azze ve Celle'den diliyor, dileniyorum. Bismillah Hafızul Vekil, Bismillah Tevvabul Gafurul Afu, Bismillah Zülcelal vel İkram. Bismillahul Camiul Hafızul Valiyul Şehidul Alimul Hakkul Nurul Darul Hadiyul Bari. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anam babam canım her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda giden herkeslere feda olsun. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri, Ademoğulları, insanlar, Müslüman kardeşlerim. Bu YouTube'umda inşallah sizlere birkaç din ticareti yapan, din ticareti yapan birkaç şeytan tüccarının, şeytanın yani dinimizi parayla satmaya çalışan birkaç tüccarın örneğini vereceğim size. Buradan öncelikle Malatya merkezde bulunan hac malzemesi satan Mekke pazarına lanet olsun diyorum.
Ben cevşen üretimi yapam dedim. Yaptım götürdüm. Adam diyor ki biz senden alırsak sen parayı cebine koyacaksın. Biz Hayrat Neşriyat'tan alıyoruz. Onlar bütün yeryüzüne şey yapıyor. Ulaştırıyor. Pezevengin çocukları, namussuz orospu çocukları size. Peki Hayrat Neşriyat e, pezevenkler. Anasının, avradının, kızının, çoluk çocuğunun pezevenkleri. Peki Hayrat Neşriyat sorarım size. Niye Kur'an'ı tescil ediyor? Kur'an hiç tescil edilir mi? Kur'an herkese gönderilmiş bir kitaptır ki. Bu kitabın meali sadece bize aittir. Kimse bizden izinsiz kullanamaz, bize para vermeden kullanamaz demek de ne demek oluyor? Orospu çocukları, kahpelerin, şeytanın nonoşları, Lut kavmi gibi olan pezevenk namussuzlar. Demek tescil ettiniz Kur'an'ı, size para ödemeyen o Kur'an'ı meali okuyamaz, şey edemez. Oğlum siz e, pezevenkler, oğlum demeyeyim, siz namussuzsunuz çünkü. Peki size para vermeyen o mealden faydalanamaz. E, siz para için yapıyorsunuz. Kahpeler. E, ondan sonra bir cevşen duası yazısı aha şu kadar. on santimi geçmez, bir santime on santim boyunda. İki buçuk liraya satıyorsunuz lan. Orospu çocukları sizi. Siz e, din tüccarı değil de neysiniz peki? E, almıyorsan almazsın yavrum. Sen niye diyorsun e, sen parayı cebe indireceksin, Hayrat Neşriyat şöyle bütün yeryüzüne şey diyor. <clears throat> Yok, biliyorum Hayrat Neşriyat Said Nursi Bediüzzaman'a bağlı bir şey ki, kuruluş ki. <clears throat> Peki sorarım size, ipneler sizi. Said Nursi, Nur Allah'ın Celle Celaluhu'nun ismi değil mi? Nursi ne demek? Allah'si ne demek? Bedi Allah'ın Celle Celaluhu'nun ismi değil mi? Bediüzzaman, zamanın bedisi ne demek? Bedi Allah demektir. He? Oğlum gidin, şerefsizler, şeytanın e, dölleri. Gidin ananızı, avradınızı, çoluk çocuğunuzu başka ülkede satın, tamam? Burada sizi barındırmam. Kalkıp da Bütün Malatya halkına sesleniyorum. Mekke pazarından artık alışveriş yapmayın. O namussuz sırtlanların e, ticaret yollarını, şeylerini kesin ki, gelirlerini kesin, onlardan artık alışveriş yapmayın. Onlar ki din tüccarı olmuşlar, Kur'an'ı tescil ediyorlar, bizden izinsiz kimse bu meali kullanamaz, bize para ödemeden kimse kullanamaz diyorlar. Onların her şeyi para, Kur'an'ı Kur'an'ın ticaretini yapıyorlar para karşılığı. Para ödemeden kimse bu meali kullanamaz diyorlar. Kur'an'ı satıyorlar. Ayetleri satıyorlar az bir menfaat karşılığı. Oysa ki herkese serbest bırakmaları gerekmez mi? Orospu çocukları, elin Yahudisi Hristiyanı bedava İncil Tevrat dağıtıyor lan. Kahpenin dölleri. Yahudisi Hristiyanı bedava İncil Tevrat dağıtıyor. Sen diyorsun benim meali kullanmak için bana para ödeyeceksiniz. Şu on santime bir santim çapında küçücük bir kağıt parçasını, bir duayı sen nasıl olur da iki buçuk liraya satarsın? Onun ederi ki on kuruş, beş kuruş, on kuruş. En fazla yedi buçuk kuruş, on kuruş. Aha on beş kuruş olsun. Lanet olsun size. Rabbim her iki dünyanızı cehennem ede inşallah. Her iki dünyada en şiddetli gazabıyla hepinize gazap ede inşallah. Siz ve sizin gibi olan herkeslere. Bu ümmeti, bu ümmetin kanını, ilik, kanını emen asalaklara ki herkeslere lanet olsun diyorum. İnşallah her iki dünyanız cehennem olur. Rabbim her iki dünyada en şiddetli gazabıyla size gazap eder. Sizleri canlarınızdan ve mallarınızdan eyler. Aldığınız her nefeste milyar kere can çekişme acısı tattırır size. Sizi şeytandan katrilyonlarca kat aşağı konuma düşürür inşallah. doksan dokuz güzel isminin bütün gazap tecellileriyle size tecelli eyler inşallah.
Demek ben ekmeğimin peşindeyim, sen benimle alay edersin ha? Sen parayı cukka edeceksin, cebe indireceksin. Biz Hayrat Neşriyat'tan başka satmayız. Hayrat Neşriyat'a da lanet olsun, sana da Said Bedi Nursi bilmem ne pezevengine de lanet olsun. He. Yavrum bilmem ne kitabı bilmem ne. Kur'an'dan başka kitabımız yok bizim. Yok çekirdek bilmem ne falan filan. Said Efendi sen neyin şeyini yapıyorsun? Sen yeni bir kitap mı getirdin bize? Kitabımız belli bizim. Yerin dibine bassın senin yazdığın kitap da sende ulan pezevenk. Senin talebelerine de bilinçli olarak senin neyse talebelere laf söylemeyen bilinçsiz. Puh, sizin yüzünüzde şerefsizler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.